Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlerle bir bitki videosuyla yine birlikteyiz. Bugünkü bitkimiz ev bitkimiz, salon bitkimiz orkide. Bu orkideyi komşularımız bakamadığı için yaprakları sararmış bir vaziyette dışarıya atmışlar. Bakın böyle bu şekilde bu yaprakları sararmış ve güneşte kalmış, güneş yanığıydı. E, tabii ben bu yapraklarını kesmedim. Kendisi düştü. Bir hafta on gündür e, ben bu bitkiye bakıyorum. Şu anda gördüğünüz gibi çiçek sürgünü yaptı ve kökleri de gayet sağlıklı. Bakın şöyle ters ışık alabilirsek. Evet bakın e, kökleri de ne kadar sağlıklı, yeşil. E, kuru kökleri de vardı. Kuru köklerinin bir kısmını kestim. Bu şekilde ip gibi olmuştu artık kuru kökleri. Bu kökleri kestim. Bir kısmı yeşillendi, tekrar tazelendi. Şu anda taze bu şekilde kökleri var artık ve bu iki tane yaprağını da kendisi attı. Biz de bu orkidemizi burada diğer orkidelerimiz gibi bu şekilde bir tane koruyucu tablanın içerisine koyuyorum. Bunun içerisine niçin koyuyorum? Fazla suyu bunun içerisine aşağıya drene oluyor ve bunu kaldırıyorum. Daha sonra içinde biriken suyu boşaltıyorum. Ve burada radyatör peteğinin üzerindeki mermer bloğu diğer orkidelerimin yanına koyuyorum. Tabii önce birkaç gün farklı bir yerde baktık. Herhangi bir hastalık veya zararlı var mı diye üzerinde kontrol ettim. Herhangi bir hastalık zararlı yok. Sadece e, sera ortamından, iklimlendirilmiş ortamdan ev ortamına geçtiğinde bugünlerde havalarda birden ısındığı için muhtemelen cam kenarındaydı ve bitki zarar gördü diye bakımsız, e, kurumaya yüz tuttu diye bakamayacaklarını anlayınca evden uzaklaştırmışlar. Ancak bitkileri sevdiğim için e, onun yaşaması için onu aldım, böyle bir saksıya yerleştirdim ve belki de yakın bir gelecekte farklı bir evde hayatına devam edecek. Orkidelerimizi dinlenmiş suyla şu şekilde suluyorum ve biraz bekliyorum. Yarım saat, bir saat veya birkaç saat sonra akşam olduğunda Bu bitkiyi alıyorum. Şu şekilde saksını çıkarıyorum. Ve bu aşağıya birikmiş olan bu suyu dışarıya döküyorum. Ancak şimdi yeni suladığım için bu şekilde bırakacağım. Evet, farklı bitki videolarında görüşmek üzere. Her nerede ve hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız sağlıklı mutlu günler, başarılı yetiştiricilikler dilerim. Hoşça kalın.